Hadi seni kutluyorum. Teşekkür ederim. Hadi sağ olun. Kutluyorum. Doktor musun?
Edirne Çocuk Sitesi'nde sertifika töreni düzenlendi. Çocuk sitesinde kalan elli iki çocuğa koruyucu aile olan kırk iki aileye sertifikaları düzenlenen törenle verildi. Edirne Çocuk Sitesi'nde gerçekleştirilen törene Kent Valisi Dursun Ali Şahin, Sosyal Hizmetler İl Müdürü Bilgin Özbaş, Tut Elimi Edirne Derneği Başkanı Şule Yörük ve koruyucu aileler katıldı. Koruyucu aile yönetmeliğine göre alınması zorunlu olan temel anne baba eğitimi alan kişilere aile tutumları, demokratik ilişki ve empati, sosyal duygusal gelişim, bedensel ve cinsel gelişim, zihinsel gelişim ile çocuk ve oyun gibi konularda eğitimler verildi.
Güneş gibi parlıyor evimizde. Çok seviyoruz, çok mutluyuz. Özlemini de gideriyorum. İsmine uygun olmaya çalışıyorum. Kızımı çok seviyorum. Herkese tavsiye ediyorum. Böyle çocuklara yardımda bulunsunlar, alsınlar. Onlar da bizim çocuklarımız.
Aile ve Sosyal Politikalar Edirne İl Müdürlüğü, Sosyal Hizmetler uzmanları tarafından verilen temel anne baba eğitimini tamamlayan aileler sertifikalarını kent valisinin elinden aldı. Törende konuşan Vali Şahin, kimsesiz çocukların anne şefkatini, babanın himayesini görmesi son derece önemlidir. Siz bir çocuğa ne verirseniz verin, onlar bu şefkatin yerini tutamaz dedi.
Bir sevilmeye ihtiyaç var. Bir okşamaya ihtiyaç var. Anne şefkatini, babanın himayesinin görmesi son derece önemli bir olay. Siz ona, o çocuğa neler verseniz bu onun yerini tutamaz. Bakın okuldaki başarı durumları hep değişti. Hep değişti, farklılıklar arz etti. Önceden okula gitmeyen, okuldan kaytarmaya çalışan, onun bunun işine koşan veya sokakta hatta dilenmeye kadar giden çocuklar bugün anne sevgisi, baba şefkati altında ve yaşantılarını sürdürüyor.
Koruyucu ailelerle birlikte yaşayan çocukların okullardaki notlarına kadar hayatlarındaki hemen her şeyin geliştiğini dile getiren Sosyal Hizmetler İl Müdürü Bilgin Özbaş, koruyucu ailelere yönelik sizler çocuklarımıza aile oldunuz, annesiz çocuklara anne oldunuz, babasız çocuklarımıza baba oldunuz, onlara şefkati ve aile sıcaklığını yaşattınız. Sizlerle aynı ortamda olmaktan onur ve gurur duyuyorum dedi.
Onlara şefkati ve aile sıcaklığını yaşattınız. Sizlerle aynı ortamda bulunuyor olmaktan onur ve gurur duyuyorum. Bir yetimin başını okşayanla ahirette bir elin parmakları gibiyiz gibi yan yanayız diyerek e, bu konudaki e, hassasiyetini belirtmiştir. Yapılan çalışmalar koruyucu aileler yanındaki çocuklarımızın okul başarılarının yüzde kırk oranında arttığını, okullardaki devamsızlık oranının tamamen bittiğini, insanlarla ve toplumla daha rahat iletişim kurabildiğini, suç oranının düştüğü bilimsel olarak ispatlanmıştır.
Tut Elimi Edirne Derneği Başkanı Şule Yörük ise inançlarımızın yetime, öksüze sahip çıkmayı öğrettiğini dile getirdi.
Bir araya gelen küçük bir grubuz. Ee, Edirne'de devlet e, Koruması altındaki çocuklarımızı e, ne yapabiliriz kaygısıyla bir araya geldik ve yapabileceğimiz çok şeyler olduğunu gördük e, ve bir dernek kurduk. E, bu derneğimizle e, çocuklarımıza sevgi dokunuşları yapmaya çalışıyoruz. E, devletimiz e, çok güzel bakıyor çocuklarımıza ama küçük sevgi dokunuşlarına ihtiyaçları var. En büyüğünü siz yapıyorsunuz. Hepinize çok teşekkür ediyorum burada. Muhteşem bir şey. Bizim e, örfümüz, adetimiz, inançlarımız e, zaten toplumda birbirimize sahip çıkmayı, yetime, öksüze sahip çıkmayı öğretti bize bugüne kadar.
Yıllarca çocuk hasreti çektiğini dile getiren koruyucu ailelerden Deniz Katılmış, sosyal hizmetlerden emekli oldum. Anne kelimesiyle yandım tutuştum yıllarca. Anne kelimesine doyurdular beni sosyal hizmetlerde dedi.
Emekliyim. Bu sosyal hizmetlerden emekli oldum. Daha önce on beş yılın on beş yıl çocuk hasretiyle yandım. Çocuğum olmadı. Ee, bir kızım oldu. Sonra e, bir de tekrar düşündüm bir evlat daha almaya. Anne kelimesiyle yandım, tutuştum yıllarca. Çok çocukları seviyorum. O kelimeyi doydum, burada doyurdular beni. Binlerce çocuğa annelik yaptım burada. Sonra düşündüm, taşındım. Ee, bir annelik çok hoşuma gittiği için bir kız evlat daha almak istedim. Şu anda ismi Özlem Güneş. Güneş gibi parlıyor evimizde. Çok seviyoruz, çok mutluyuz.
Seni kutluyorum.
Sayın Valim, Sayın Valim buyurun. Buradayız efendim.
Hadi seni kutluyorum. Teşekkür ederim. Hadi sağ olun. Saadet Hanım.
Saadet Hanım'la beraber emekli öğretmen.
Evet. Yani bir ay sonra valiliğe dilekçeyle müracaat edeceksin. Saadeti saadet yapacağız. Oldu mu? Eşisiniz. Evet efendim. Evet. Sağ olun. Sağ olun. <laughs> Evet, siz iyisiniz. Evet.